Selim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün hangi aracın Baba Oğul testini çekeceğiz?
Volkswagen Tiguan.
Evet, Volkswagen'in Kompakt SUV modeliyle karşı karşıyayız. Selim, biliyor musun? 2016'da biz bu kanalı kurmuştuk ya. Çektiğimiz ilk videolardan biri yine Volkswagen Tiguan'dı. Şimdi izleyicilerimize o videodan bir bölüm sunacağım. O kadar tatlıydın ki 3,5 yaşındaydın, biliyor musun? Selim merhaba. Nasılsın?
İyi.
Baba Oğul Test çekimlerimizin bu bölümünde hangi otomobil var arkanda?
Volkswagen.
Tiguan.
Volkswagen Tiguan.
Evet, koltuğuna oturdun, rahat mısın?
Yatı.
Tamam, şimdi sürüşe geçiyoruz o zaman. Hazır mısın?
Hı?
Tamam, kapatıyorum kapını.
Kapatabilirsin.
Bak, bir de sürprizim var sana. Bak. Açılıyor. Alkış, büyük bir alkış bak. Senin en sevdiğin donanımlardan biri değil mi? Evet, o bölümleri verdikten sonra şimdi 2020 model Tiguan'a devam edebiliriz. Selim, 2007'de çıkmıştı ilk jenerasyon Tiguan. Daha sonra bizim çektiğimiz 2016'da ikinci jenerasyonuydu. Bu da ikinci jenerasyonun makyajlısı. Gel bir bakalım, önce tasarım özelliklerini anlatalım izleyicilerimize. Bu arada donanımlar yenilendi. Artık Life, Elegance ve R-Line donanımları var. Bizim bu R-Line en yüksek donanım. Ben bütün aydınlatmaları yaktım. Bir de bak, değişik ön tampon ve ızgara var, görüyor musun? Izgara büyüdü, genişledi. Bak ve entegre oldu. Böyle farlardan çıkıyor. Biraz aşağıya doğru da sarkıp 3-4 çıta halinde hatta yana doğru gidiyor. Tüm aydınlatmalar LED, hatta LED'in de bir üstü. IQ Light LED Matrix diye geçiyor Selim. Nasıl buldun?
Buradan bayağı iyi gözüküyor.
Oradan da güzel gözüküyor tabii. Bu arada yeni renkler eklendi makyajla beraber. Bizim rengimizi beğendin mi?
Bence gayet iyi.
Sence ne renktir bu?
Bence lacivert.
Gün batımı mavisi diye geçiyor. Yeni renk seçeneklerden bir tanesi. Gayet güzel bence de. Ürün gamına 5 tane yeni renk eklendi ve 11 renk oldu. Bu arada Valencia adlı jantlar var. Jantları beğendin mi?
Bayağı iyi.
19 inçlik, bayağı büyük. Boyutları da 255 45 R19. Bizim donanımımız R-Line dedim ya, bak burada R harfi var. Onu simgeliyor. Gövde rengi, dış dikiz aynaları ve kapı kolları var.
Nedir baba?
Dekorasyon amaçlı güzel gözüksün diye bak, sportif.
Evet, şık.
Güzel bir krom çıta koymuşlar oraya.
Ama onun yerine ben ne yapardım söyleyeyim mi?
Söyle.
Bak yine şu altta şu olurdu.
Evet.
Sonra bunun bir aynası daha üstte. Sonra şöyle İçine de Tiguan yazardı.
Güzel güzel olabilirdi. Öyle model isimleri genelde Jeep modellerinde yazıyor. Kompas kullanmıştık ya mesela, şurada kompas yazıyordu, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Evet. Krom çerçeve demişken bak bütün camları da çerçeveliyor. Krom çerçeve. Siyah tavan barı var ve iç mekanda göstereceğiz. Bak panoramik açılır cam tavan var.
He, bir de bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bugün bayram.
Evet, 29 Ekim'de çekiyoruz bu testi. Herkese iyi, güzel bir Cumhuriyet Bayramı diliyoruz.
Evet.
Atatürk'ü de sevgi, saygı ve rahmetle anıyoruz. Tabii ki silah arkadaşlarını ve tüm ordumuzu.
Hı hı.
Arka cam karartılmış vaziyette ama çok yüksek bir karartma oranı değil. Hafif içerisi gözüküyor değil mi?
Hı hı.
Ön tasarımdan bahsediyorduk. Gel devam edelim.
Dur, şurada bir tavan barı var.
Söyle. Var evet, siyah.
Sıvıların olmazsa olmazları.
Aynen öyle.
<laughs>
Ayrıca bak yine SUV'ların olmazsa olmazı şurada plastik koruma var. Ama şurada devam etmiyor. Orada krom çıta devam ediyor. Ama arka ve ön lastiklerde plastik korumalar var. Gel ön tasarımı daha tam anlatmadık. Çok yüksek kaliteli söylemiştim. IQ Light LED Matrix farlar var bizim aracımızda.
Bayağı bir iyi var.
Hem farları yaktım hem sis farlarını yaktım. Hepsi açık şu an ve bak dinamik LED sinyaller. Gidiyor, duruyor. Gidiyor, duruyor.
Diye.
Aynen öyle. Çok sportif bir tampon var bak. Şöyle C şeklinde bir krom çıta yapmışlar. Aşağıda bir krom çıta daha var. Artı R logosu bak burada da var ızgarada.
Kaputu da bayağı büyükmüş.
Kaputu bayağı büyük. Araç daha geniş gözüküyor yeni ızgarayla beraber. Gel istersen önce bir arka tasarıma bakalım.
Aa bak şurada köpek balığı anten var.
Evet, köpek balığı sırtı şeklinde anten var. Entegre spoiler var. İçinde 3. stop lambası da var. Bagaj nereden açılıyor sence? Amblemden mi yoksa başka bir yerden mi?
Amblemden.
Hayır, ondan vazgeçtiler. Artık aşağıda bir düğme var, oradan açılıyor. Evet.
Ama eskiden amblemden açılıyor.
Elektrikli olarak açılıyor. Sürücü kapı içinden de açabiliyorsun Selim. Anahtarla da açabiliyorsun. Sen nasıl kapatıyorsun göster. Evet, artık Selim böyle bir taktik geliştirdi. <laughs> Çok güzel. Tekrar açar mısın? Bagajın içini bir inceleyelim, izleyicilerimize aktaralım. 615 litre bagaj var. Arka koltuklar öne katlandığında 1655 litre oluyor. Ayrıca arka koltukların ileri geri kayma mekanizması da var. Onu da birazdan göstereceğiz. Bak çok derli toplu güzel bir bagaj. Burada bir saklama alanı var. Burada bir saklama alanı var. Aydınlatma var bir tane. Keşke bu tarafta da olsaydı. Evet.
Şu koltuk kaplama şeyini.
Onu çek bakalım. Koltuk katlama. Onu da gösterelim izleyicilerimize. Şu koltuk hemen öne katlanacak. Gösteririz birazdan. Burada bir askı var. Burada bir askı var. Burada yine koltuk katlama mekanizması ve bak çok güzel mini buzdolabı koyabilirsin.
Evet.
12 voltluk giriş var. Alt kısımda da çelik jantlı yer tasarruflu 18 inçlik bir stepne var Selim. Ayrıca bak buraya çeşitli aparatlar koyabilmişler. Ayrıca şurada bir eşya gözü de var. Çok fonksiyonlu bir bagaj. Ayrıca Selim şu köşelerde sabitleme kancaları var. Şurada, şurada, evet senin gösterdiğin yerde, ayrıca burada.
Şu ikisi.
Yani buraya şurada göstereyim.
Yani buraya bir file falan da gerebilirsin.
Hı hı.
Evet, bagajdan anlatacağımız şeyler bunlar. Sen yine şemsiyeyle kapat. Ben de bu sırada koltuğu göstereyim. Koltukta bir özellik daha var çünkü. Bravo. At şemsiyeyi içeri.
Hop.
<laughs> Çok iyi. Koltuk katlandığında böyle olmuştu. Bu sırtlık istediğin gibi mesela bak şöyle durabiliyor, böyle durabiliyor ya da böyle durabiliyor. Gördün mü?
Hı hı.
Bir de şurayı çekersen şu koltuk bak ileri geri şu şekilde kayabiliyor. 18 santimetre kayabiliyor.
Hı hı.
Böylece eğer burada kimse oturmuyorsa daha yüksek hacimli bir bagaj kullanabiliyorsun. Güzel değil mi?
Hı hı.
Şurada Volkswagen yazıyor. Daha önceki modellerden hatırlamıyorum. Bak Selim.
Bakayım. Ha, çok iyi.
Burada Volkswagen yazıyor. Gel arka koltuktan devam edecektik. İstersen bir camı ne kadar açılıyor bakalım. Tek dokunuşlu. Oley, tam açıldı.
Bir kapat.
Kapatayım. Seversin böyle özellikleri. Tam açıldı, gördün mü?
Hı hı.
Güzel özellik değil mi?
Hı hı.
Tekrar tek dokunuşlu olarak kapatabiliriz. Kapı içini inceleyelim.
Oo, bak şurası çok güzel.
Söyle canım.
Süveter.
Evet, süet çok güzel. Burası kumaş, burası süet, burası deri. Güzel bir koltuk. Şu kapı içini anlatayım Selim. Burası sert plastik. Burada güzel bir malzeme var. Karbon görünümlü.
Piyano siyah mı? Yok değil.
Yok, karbon malzeme.
Hmm.
Bak burası güzel. Deri kaplı, yumuşak. Yani kol koyduğunuz yer yumuşak.
Güzel bir plastik.
Ayrıca evet güzel.
Şurada.
Eşya gözünün içi bak halı kaplı.
Yani şurada bir şeyler ses yapmaz.
Aynen öyle. Ses yapmaz. Güzel bir şekilde koyabilirsin.
Tak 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 gitmez.
Mesela mataranı koyabilirsin oraya. Şunlara bakalım. Burada bir cep var.
Oo, içi de çok güzel.
Sonra içi bayağı geniş ferah. Bak burada bir eşya gözü var. Burada da eşya gözü olması güzel. Şimdi sen biraz ileri gidersen ben izofix bağlantılarını göstereyim. Çok kolay yerde. Çok kolay takılır buraya. Gerçi seninkini takmadık. Yükseltici getirdik bugün. 3 bölgeli klima var. Önde anlatacağız. Arkaya da ayrı ayar yapılabiliyor. Havalandırma kanalı kapatılıp açılabiliyor ve yönlendirilebiliyor. Bir tane de 12 voltluk giriş var. Nasıl açılıyormuş? Evet, şu şekilde. Ancak Volkswagen'lerin bir ortak özelliği, bak şaft tüneli çok yüksek, gördün mü?
Hı hı.
Çok yüksek bir tünel var. Şurada bir kol dayama var. İçinde bardaklıklar var. Gayet güzel.
Aa bak şurası da yumuşak.
Üstü deri kaplı. Evet, içi de yumuşak. Çok güzel. Telefonunu da koyabilirsin. Ama bak kayboldu telefon. Nereye gitti?
Bye bye.
<laughs> Bay bay. Şimdi bir diz mesafesini gösterelim. Koltuk en arkada. Diz mesafesi harika Selim. Bakar mısın ya? Bir karış.
Evet. Ve bak fileden şimdi bahsedelim.
Harika bir diz mesafesi. Evet, fileden yararlanabilirsin.
Bye bye.
Bak burada aydınlatma var, tutamak var ve askı da var. Bak şurada askı da var.
Oo, tutamak çok güzel bu.
Evet. Aa Selim. Ta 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 ta. Burada da varmış. Çok güzel.
Aa, o zaman telefonuma
Evet, telefonunu oraya koyabilirsin. Daha pratik.
mini cep.
Daha pratik mini cep. Bir de baş mesafesini çekelim. Sen kameramanlık yaparsan eğer şu şekilde.
Baş mesafesi, bel boşluğumu aldım. Selim çok güzel. Çekiyor musun?
Evet.
5 parmak girdi. Gerçekten güzel bir baş mesafesi var. Şimdi arka tasarımda anlatmadığımız şeyler kaldı. Bir arka tasarıma gidelim. Bir motora bakalım.
Ne?
Sonra ön konsolu inceleyip sürüşe çıkalım, olur mu?
Olur.
Hadi gel. Gelelim arka tasarıma. Ben bütün aydınlatmaları yine yaktım. Değişti Selim, bak bunlar çok güzel değil mi?
Evet.
Passat'ta da böyleydi. Bak bumerang tarzında.
Evet.
Bir tane büyük, iki tane küçük. Şurada sis farı yanıyor. Bak bu tarafta sinyal verdim ben. LED sinyal var. Hem de dinamik. Burada geri vites ışığı yer alıyor. Ama sahte egzozlar var. Bak bizim sevmediğimiz türden. Gerçi güzel gözüküyor ama sahte. Bak duman çıkıyor. Gerçek egzozun nerede olduğu belli. Gösterelim izleyicilerimize. Gerçek egzoz burada. Gördün mü?
Hı hı.
Nasıl arka tasarım?
Baba, madem sen buna bu barak diyorsun, neden abi offroad'da düştü?
Evet. Evet.
Gelir, gider gelir ve oraya gelir.
<laughs> Çok güzel. Geri gelir değil mi? Kaybolmaz. Bak şöyle yan tarafa doğru da dönüyor. Oo bak yine IQ Light yazmışlar oraya. Çok güzel. Şöyle altta bak bir çıta var. Bir de reflektör var. O da gece karanlıkta arkadan gelenlerin seni daha rahat görmesini sağlar. Selim, her zamanki gibi son videolarda istiyorum.
Efendim?
Bir fren pedalına basar mısın?
Tamam. Sen orada bekle, ben biliyorum nerede olduğunu.
Stop lambalarını görelim. Tamam, bekliyorum. Stop lambalarını görelim. Kapıyı açınca alarm çalıyor. Onu boş ver. Frene bas bakalım. Kapat, o alarm susar o zaman. Evet. Selim'e artık fren pedalına bastırarak egzersiz yaptırıyorum. Evet, çok güzel oldu. Şurada yandı bakın. Çok güzel. Tamam Selim'cim. Teşekkür ederiz. Şimdi bir de motor kaputunu açarsan oradan. Motor kaputunu açar mısın? Kuvvetli çek. Bakalım. Amortisörlü bir sistem bekliyorum ben ama.
Ben de. Hadi yaparsın Volkswagen.
Evet, bravo. Yaptı Volkswagen. Evet, amortisörlüymüş Selim.
Çak Volkswagen. <laughs>
<laughs> Bir daha yapar mısın? Çak.
Çak.
Evet. Beğendi Selim bu özelliği. Yalıtım malzemesi var. İşte amortisör sistemi burada. Bir motorun sesini dinleyelim. 1.5 litrelik turbo benzinli motor. Teknik özelliklerini sürüş sırasında anlatacağım. Gayet güzel. Kapağı da olan derli toplu yerleşimli bir motor.
Büyük bir motor.
Evet, büyükçe 1.5 litrelik.
Kaç? Kaç?
Şu da hafif. 1.5 litre 150 beygir güç üretiyor.
Tamam. Tamam da hani neydi? Hani bir şey oluyordu.
4 silindirli, 16 supaplı, turbo benzinli.
Heh, evet. 4 silindirli.
Tamam, 4 silindirli.
Silindirleri sor.
Vay, silindirleri sormuş Selim'e bak. Bu arada motor kaputu son derece hafif.
Hani o birkaç gün önce BMW çektik ya, o 3 silindirliydi.
Evet. Evet. Aferin sana ya. Aferin. 2 serisi Gran Coupe çektik. Daha yayına vermedik onu, vereceğiz. 2.18i Gran Coupe. Bravo Selim. O 3 silindirliydi. Bravo sana. Şimdi seni ön yolcu koltuğuna alayım. Şuralar ıslak yalnız. Demin çok sağanak yağmur yağdı. Hem de gök gürültülü ve şimşekli.
Hatta bütün gece.
Evet.
Bütün gece yağdı.
Burayı inceleyelim. Sonra benim tarafımı inceleyeceğiz ve sürüşe çıkacağız. Bak senin mataranı koyduk. Burası da yine yumuşak. Ayrıca bak burası da yumuşak oldu.
Oo, çok güzel.
Arkada yumuşak değildi. Bu arada Harman Kardon marka çok kaliteli bir ses sistemi var. Buralar yine yumuşak. Burası yine karbon görünümlü. Buralar artık sert plastik.
Oo bak yumuşak.
Yumuşacık. Şuralar yumuşacık. Burada yine güzel bir malzeme var.
Şurası da iyi.
Burası da güzel. Şuradan itibaren sert plastik başlıyor. Bir torpidoyu açar mısın?
Torpido büyüğe benziyor.
Bayağı büyük, evet. Dışından da anlaşılıyor.
Bayağı büyük.
İçinde ama herhangi bir kaplama yok. Bak portatif bir küllük var. Bunu ister kullanırsın, ister kullanmazsın.
Şurada bir klima var.
Evet, klimalı, çok güzel. Aydınlatması var mı diye bakıyorum Selim. Gördüm, gördüm bak. Şu an gündüz olduğu için belli olmadı. Aydınlatmalı torpido.
Heh var.
Tek eksiği şuranın yumuşak malzemeyle kaplı olmaması.
Evet.
Bak eşikte R yazıyor, bizim donanımımız R-Line. Senin koltuğunda da yükseklik ayarı var ama maalesef hem benim koltuğum hem senin koltuğun Selim, ön koltuklar elektrikli ayara sahip değil. Ben beklerdim elektrikli olmasını ama bak R logolu. Güzel, şık, yan yükseltileri de yeterli koltuklar.
Bir de baba şurada bir keşke bardaklık olsaydı.
Ha, bazı araçlarda var, doğru. En son Caravelle çekmiştik. Volkswagen Caravelle'den hatırlıyorsun. Burada bir tane kapatılıp açılabilen ve yönlendirilebilen havalandırma kanalı var. Bir tane de sabit havalandırma kanalı.
Burada kocaman bir ekran var.
Geliyorum hemen oraya. Burada da hava yastığını açma, kapama düğmesi var. Buraya izofix bağlantılı bir bebek koltuğu koyarsan ters yöne bakan, bunu mutlaka kapatman gerekiyor.
Bu vakumlu değil, değil mi?
Vakumlu değil. Kapatıyorum ve geliyorum.
Tamam.
Evet, buradaki kapı içinde Selim seninkinden farklı olarak bu arada sinyali kapatalım, farları tekrar kapatalım, oto konumuna alalım. 4 cam elektrikli, aynalar hem elektrikli hem buğu çözücülü hem de şu şekilde katlanma fonksiyonu var. Ayrıca kör nokta uyarı sistemi var. Ayrıca çift açılı. Yani ayna kusursuz.
Dur ben geliyorum oraya.
Gel bakalım.
Sana bir şey...
Buradan bagajı açabiliyorsun bak. Bagajı buradan açtım, gördün mü?
Dur ben şemsiyeyle kapatırım.
Yine sen şemsiyeyle kapat. Ama ben başka bir şey deneyecektim.
He tamam.
Bir dakika, buradan tekrar kapanıyor mu diye deneyeceğim. Çünkü açtık. Evet. Bak. Ha, basılı tutmam gerekiyor.
Kapattım bak, gördün mü? Oradan hem açılıyor hem kapanıyor. Güzel bir özellik. Yine eşikte R logosu var. Buraları anlattık. Tabii ki çocuk kilidi var. Merkezi kilit var. Ve Selim bas bakalım kornaya. Kısa.
Ama
Bir kere. Direksiyon simidi yeni bu arada. Tamam. Yeterli. Bayağı kuvvetli çalıyormuş.
yeni de direksiyon birazcık küçük sanki.
Evet. Küçük, daha iyi, sportif. Bak alt kısmı düz.
Evet.
Şurası düz ve R logosu var. Bak R harfi var orada.
Evet bak. Ama bak şurası da iyi bak şöyle.
Gayet güzel. Güzel. Deri kaplı. Kulakçıklar da var bak. Buradan vites de değiştirebiliyorsun. Şu an P'de olduğu için değişmez zaten.
Hı hı.
Keşke elektrikli olsaydı ama yükseklik ayarı var.
Bu direksiyon tam bana göre.
Dediğim gibi. Tam sana göre valla. Bravo. Güzelmiş.
Lastikleri çeksene.
Çekeyim. Döndür bakalım. Vay Selim'e bak. Yavaş yavaş alışıyor bu işlere. Nereye götürüyorsun beni? Gezdir, boğaza götür.
Tamam.
Tamam.
Sen beni hep gezdiriyorsun. Hadi ben atla arkaya, ben de götüreyim seni.
Vallahi ne güzel. O günleri hasretle, özlemle bekliyorum Selimciğim.
Hı hı.
İnşallah.
Şunu söyleyelim, direksiyonu hep ileri tutmak gerekiyor.
Evet, düz. Hı hı. Hatırlıyor musun? Ranger Raptor'da şurada kırmızı çizgi vardı.
Ha, evet, hep düz düz dursun diye.
Evet. Bak Sarman arkadaş geldi.
Merhaba. Aa baba, şurada file varmış bak.
Nerede?
Şurada.
Oo, Selim'in bir tespiti daha. Ben görmemiştim onu. Bravo. Teşekkürler gösterdiğin için.
Bir şey.
Ayrıca burada da bir eşya gözü var. Onu da ben göstereyim.
Aa, şurada bir şey daha fark ettim.
Burada da bir eşya gözü var ama içi herhangi bir kaplamaya sahip değil.
Bak şöyle
Ha, o koltuğu ileri geri götürme mekanizması. Çekmece var mı koltuğun altında? Bazen oluyor çünkü. Varsa onu göster.
var var.
Evet, bravo. Onu da ben tahmin ettim, sen gösterdin. Bravo Selimciğim.
Bu araba bayağı iyiymiş ha.
Bayağı eşya gözü ve bardaklık konusunda bayağı zengin.
Alınır, alınır.
Evet, evet. Bak burada da büyük bir alan var. İstersen bunun ortasına bir aparat koyuyorsun. Bu bardaklık olarak da kullanılabiliyor ama eşya gözü olarak da şu şekilde kullanabiliyorsun. Anahtarı gösterelim. Anahtar şöyle. Gayet güzel. Volkswagen logolu. Ayrıca sustalı. Ama bizim aracımızda start stop düğmesi olduğu için kullanmak gerekmiyor anahtarı. İstediğin yere koyabilirsin. Söyle canım.
Su içeceğim ben.
Su içebilirsin. Ben de o sırada yeni direksiyon simidinden bahsedeyim. Önce şöyle pedalları göstereyim. Alaşımlı pedallar var. Çok güzel. Ayak dinlendirme yeri de çok güzel. Burayı gösterdim. Burada far kumanda birimi 0, oto, parklar, kısalar.
Kartal.
Kısalardayken nerede canım?
Şurada. Bak çok büyük, gördün mü?
Olabilir. Şu sıralar varmış buralarda kartal. Ben de okudum gazetede.
Ama acayip büyük bir kuş.
Olabilir. Olabilir canım. Şöyle çektiğinizde de ön ve arka sis farları yanıyor. Biz otoda bırakalım.
Baba hatırlıyor musun?
Söyle.
Raptor'la da kartal gördük.
Görmüştük ama ben fotoğraf makinemi çıkartana kadar gitmişti değil mi?
Hı hı.
Bak direksiyon simidi demin sen zaten beğendin. Çok güzel. Göbeği de çok hoş. Malzeme kalitesi de çok hoş. Yalnız dokunmatik kumanda birimleri geldi Selim. Ben bunlara çok alışamadım. Ben böyle düğme şeklinde daha çok seviyorum aslında. İşte ses açma kapama var. Burada hız sabitleyici, adaptif, hız sınırlayıcı, öndeki araçla takip mesafeni ayarladığın düğmeler var. Burada da öndeki hayalet ekrana kumanda eden düğmeler var. Gerçi dokunmatik diyorum ama bastığında böyle bir tıklama sesi geliyor ve hissiyatı da geliyor. Bu arada şu view'la 3 tane görünüm var, onları göstereceğim. Bak Selim, bir kere bastığında böyle oluyor. Bir daha bastığında böyle oluyor. Bir daha bastığında baştakine geri geliyor. 3 tane görünüm seçeneği var. Söyle canım.
Baba sen hayalet ekran dedin ya.
Evet.
Hayalet ekran bu mu yoksa buradan böyle çıkıyor ya?
Bu. Bu.
Hı.
Ona head-up display diyoruz. Buna hayalet ekran diyoruz ya da full dijital ekran diyoruz Selim.
Burada hala o dip yok.
Head-up display yok bu araçta. Evet. Bu arada şuradaki ortadaki birimlere kumanda edebiliyorsunuz. Orada neler var kısaca söyleyeyim. Asistanlar, navigasyon, ses, telefon, araç durumu, sürüş bilgileri. Başa döndük. Ayrıca sürüş bilgilerini yukarı aşağı kaydırabiliyorsunuz. Yol bilgisayarı verisini en son ben size göstereceğim.
Baba sen bu motoru açan şeyleri burada olmasına alıştın değil mi?
Söyle canım. Evet, genelde burada oluyor. BMW'lerde şuralarda oluyor. Bunda burada. Fark etmez. Neredeyse oradakine basıyorsun. Buradaki ekrandan bahsedelim Selim.
Şu
Bayağı büyük bir ekran. Bu 8 inçlik ya da 9.2 inçlik gelebiliyor. Discover Pro adıyla büyük ekran. Şuradan menüyü şöyle gezebilirsin. Home tuşuna basabilirsin. Home tuşunda şunların arasında bak şöyle gezinti yapabiliyorsun. Gayet güzel çalışan bir ekran. Burada ses açma kapama düğmeleri ve komple sistemi açma kapama düğmesi var. Hemen aşağıda klima butonları 3 bölgeli demiştim. Bak menüye geldiğinde şuradan zaten bak arkaya ayrı ayar yapabiliyorsun.
ve
Rear diyor. 3 bölgeli. Kumanda birimleri yine dokunmatik olarak tasarlanmış.
baba
Bir saniye canım, şurada koltuk ısıtmalarını da göstereyim, sana söz vereceğim.
tamam.
Evet, söyleyebilirsin.
Bak hani şurada bir çakmak var benim elimi yakan şey.
Yakmıştın bir testte maalesef. Çakmak var orada, gösterelim. İki tane tip C, yeni tip USB girişi var. Bir tane 12 voltluk giriş ve çakmak var orada. Burada bir eşya gözü var. Bizim aracımızda kablosuz şarj imkanı yok ama orada mutlaka satın alınabiliyordur. Burada elektronik park freni, auto hold özelliği, start stop şu an kapalı motor çalışsın diye. Otomatik park sistemi var. Ben bunu çektim. Emre Anamur YouTube kanalında daha sonra yayınlayacağım. Burada da park sensörünü açıp kapatabiliyorsunuz. Selim P, R, N, D ve S konumları olan 7 ileri çift kavramalı otomatik şanzıman DSG var. Bak geri vitese aldığında renkli geri görüş kamerası çıkıyor ve bak kılavuz çizgisi de dönüyor. Ayrıca arkada önde park sensörleri de var. Sen ne arıyorsun orada? Çekmeceyi keşfetmiştin.
Şurada elimde bir şey var.
Yok, orada kablolar vardır, dikkat et. Ayrıca N, D, D'deyken şöyle yaptığınızda S'ye geçiyor. Ya da S'deyken ya da D'deyken şöyle yaptığınızda manuele geçiyor. Artı, eksi vites değiştirebiliyorsunuz Selim.
Şimdi ben.
Yap bakalım. Diğer tarafları anlattık. Burada üstü ileri geri kayan, ayrıca açısı böyle ayarlanabilen bir kol dayama var. İçinde herhangi bir USB girişi ya da 12 voltluk giriş yok. Yumuşak malzemeyle kaplı, derin, büyük bir eşya gözü. Ön emniyet kemerleri yükseklik ayarlı. Selim burada da askı varmış, görmemiştik demin. Çok güzel özellik bak. Orada askı olmasını seviyoruz.
Aa şu
Tutamak da var. Siperliklere bakalım, sonra sürüşe geçiyoruz. Bak, LED aydınlatmalı.
kartlık şu dışarıda var mı?
Kart koyma yeri sende yok. Bunda vardır muhtemelen. Evet, bunda var ve çok güzel LED aydınlatmalı bir ayna. Burada da tutamak var. Son olarak perdesi elektrikli olarak açılıyor.
Şu gözlüklük olmalı, gözlüklük.
Gözlüklü koymamışlar. Koysalarmış güzelmiş. O açılırken yine buradaki LED aydınlatmaları göstereyim. Rear tuşuna bastığında şu arkadaki lamba yanıyor. O da güzel. Buradan müdahale edebiliyorsun.
Şurada da yanıyor.
Evet, orada da yanıyor. Bak ben perdesini komple açtım. Ayrıca şuradan ister tilt şeklinde ister şuraya kadar camını da açabiliyorsun. Çok güzel değil mi? İstediğinde ferahlık sağlıyor, istediğinde havalandırma sağlıyor.
Hı hı.
Ve artık sürüşe geçebiliriz.
Yuppi.
Selim, makyajlı Tiguan'ın sürüşüne geçtik. Nasılsın? Rahat mısın arka koltukta?
Çok inanılmaz rahat.
Çok geniş, ferah bir arka koltuk sırası var. Az önce zaten iç mekan incelemesinde gösterdik. Ayrıca bu cam tavan da büyük avantaj sağlıyor. İstediğinizde aydınlık kılıyor otomobilin içini. İstediğinizde de şuraya kadar açıp havalandırma sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca arka koltukların sırtlıklarının da Eğim ayarlı olduğundan, ayrıca ileri geri 18 santimetrede gidip gelebildiğinden bahsetmiştik. Son derece konforlu bir arka koltuk var. Selim, camlar da çok büyük. Herhalde etrafını çok rahat görüyorsun.
Hı hı. Neredeyse karavel gibi camlar.
Evet, bayağı büyük camlar var. Gerçekten konforlu bir otomobille beraberiz.
Evet.
Bu arada otomobilin ses yalıtımı da iyi Selim.
Hı hı.
Yani rahatsız edici bir gürültü girmiyor aracın içine.
Evet.
Tabii spor moda alıp şanzımanı biraz devirli kullanırsan motor sesi geliyor ama o da sportif, rahatsız edici değil.
Hı hı.
Şimdi de istersen bir süspansiyon testi yapalım.
Hı hı.
Bir kasise doğru yaklaşıyoruz. 50 ile gidiyorum. Nasıldı?
Güzeldi.
Gayet güzel sönümledi darbeyi. İç mekana yansıtmadı. Dilerseniz şimdi otomobilin teknik özelliklerinden bahsedeyim. Araçta 1.5 litrelik TSI motor var. 4 silindirli, 16 supaplı turbo bir motor bu. 150 beygir güç ve 1500-3500 devir dakika aralığında 250 Nm tork üretiyor. 7 ileri DSG çift kavramalı otomatik şanzımanla kumanda ediliyor. Bu araç sadece 4x2 yani önden çekişli olarak satılıyor Türkiye'de. 4x4'ünü isterseniz 2.0 TDI'yi tercih etmeniz gerekiyor. Otomobilin maksimum hızı saatte 202 km, ortalama yakıt tüketimi ise 5.6 litre bölü 100 km. Karbondioksit salımı 128 gram bölü kilometre. Yakıt tüketimini ben aracı teste aldığımda yol bilgisayarını sıfırlamıştım. Size kendi tüketimim olarak yansıtacağım videonun sonunda. Ayrıca 0-100 hızlanma süresi katalogda yer almıyor. İsterseniz şimdi birazdan biz kendimiz ölçelim. Şimdi bir 0-100 denemesi yapalım. Şanzımanı S konumuna aldım. Auto start stop kapalı. Klima da kapalı ve basıyorum. 1, 2, 3. Siz de görüyorsunuz zaten hızı. 90 oldu. 100, 110, 120, hatta 130. Otomobilde görüş açıları çok iyi. Zaten bu bir kompakt SUV. Belli bir yükseklikte kullanıyorsunuz aracı. Yola son derece hakimsiniz. Camlar büyük. Dış dikiz aynaları hem büyük hem çift açılı hem de kör nokta uyarı sistemine sahip. İç dikiz aynası da kendinden kararma özelliğine sahip. Deri direksiyon simidi 3 kollu, R-Line direksiyon, alt tarafı düz, ele iyi oturuyor, tepkileri iyi. Ayrıca kulakçıklarla şanzımana manuel olarak da kumanda edebiliyorsunuz. Koltuk gayet rahat, yan yükseltileri de yeterli, sağa sola kaymamanızı sağlıyor. Keşke kontrolleri elektrikli olarak yapılsaydı. Ancak yükseklik ayarının da olması en iyi sürüş pozisyonunu kısa sürede bulmanızı sağlıyor.
Dörtlü flaşörün yeri güzel. Gördüğünüz gibi ben tek bir düğme olmasını seviyorum. Hemen bulabiliyorsunuz acil bir kullanım için. Ani bir fren yapacağınızda hemen şu şekilde basabiliyorsunuz. Şimdi acil bir fren yapalım. Bakalım dörtlüleri kendi yakıyor mu? Hayır, dörtlüleri kendi çalıştırmadı. Benim basmam gerekiyormuş acil bir fren durumunda. Keşke kendi çalıştırsa, değil mi? Bu arada buradaki ekran güzel çalışıyor. Ancak biraz daha yukarıda olsaydı daha iyi olurdu. Gözümü yoldan ayırmadan kumanda edebilirdim. Şu an biraz böyle aşağı çapraza bakmam gerekiyor. Öndeki ekran da övgüyü hak ediyor. 3 tane farklı görünüm seçeneği var. Ben en çok bunu seviyorum. Gayet güzel çalışıyor. Tüm bilgilere oradan erişebiliyorsunuz. Yol bilgisayarı hem orada hem burada mevcut. Klima hızlı ve etkin çalışıyor. 3 bölgeli, arkaya da farklı ayar yapmanıza imkan tanıyor. Ayrıca koltuk ısıtması da var. Onu iç mekan incelemesinde göstermiştim. Gelelim fiyatlara. Makyajlı Tiguan ürün gamı son derece sade. İki tane motor seçeneği var. Bir tanesi bu bizim kullanmakta olduğumuz 1.5 TSI. Sadece DSG şanzımanla ve 4x2 önden çekişli olarak satılıyor. 3 tane donanım seviyesi var. Life 435 bin lira, Elegance 486 bin lira. Bu benim kullanmakta olduğum R-Line ise 518 bin lira. Ekim ayının son günlerinde bu çekimi yapıyoruz. Ayrıca bir de 2.0 TDI turbo dizel seçenek var. O da sadece 4x4 bu sefer aktarma sistemiyle satılıyor ve sadece DSG şanzımana sahip. Onda iki tane donanım var. Elegance 724 bin lira, R-Line ise 775 bin lira. Testimizin sonunda size yakıt tüketimi verilerini söylemek istiyorum. 132 kilometre yapmışım toplam. Bu testte çok fazla kilometre yapamadık maalesef. Ortalama saatte 29 kilometre hızımız olmuş. 4 saat 33 dakika sürmüş ve ortalama yakıt tüketimimiz 8.4 litre bölü 100 kilometre. Selim Bir Baba Oğul test videomuz daha sona erdi. İzleyicilerimize bay bay yapar mısın?
Bay bay İstanbul'dan sevgiler, saygılar.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar ayrıca. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.